Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alpha Roleplay'deyiz. Yanımda Alpha Roleplay'in kurucusu var. Ve ekibimizden Berk var. Hoş geldin Berk.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar Alpha Roleplay'i tanıtacağız. Ben kurucuya birkaç soru sormak istiyorum. Sunucu hard mı, global mı, ne, onları bir öğrenelim.
Tabii ki. Yani şöyle rol anlamında sunucuyu gerektiği kadar hard tutmaya çalışıyoruz. Onun dışında sunucudaki oyuncular sıkılmasın diye ekonomiyi medium tutmaya çalışıyoruz. Çünkü mesela oyuna giriş yapan bir oyuncu hiçbir zaman farm odaklı olmaması için. Yani adam ekonomiyi iyi tutuyor, gerisine rolüne bakıyor.
Hı hı. Evet, güzel bir düşünce olmuş.
O yüzden ekonomiyi medium tutuyoruz.
Hı hı. Anladım. O zaman hafiften sistemlere geçelim. FPS'iniz çok düşük. FPS'inizi arttırmak istiyorsunuz. Slash FPS yazıyoruz abi. Evet, FPS paneli gördüğünüz gibi karşımıza çıktı. Burada ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Benim şu an gayet iyi FPS'im. Onun dışında
Hı hı. Sunucuda FPS optimizasyonu da sürekli geliştiriliyor zaten.
evet. HD grafik paneli var. Burada renk ağırlığını vesaire ayarlayabilirsiniz. Aynı ENB gibi bir şey bu da. Telefon kırmak istiyoruz mesela rolde. Slash telefon kir diyoruz.
Evet, karşındaki oyuncunun diyelim ki telefonunu aldın.
Ama bizde telefon yok.
Telefonu rol içerisinde kırman gerekiyor.
Telefon olması lazım.
Slash telefonu kır dediğinde üzerindeki tüm telefonları kırıyor.
Evet. Kir. Evet, benim üzerimde şu an telefon yok. O yüzden kırılmıyor. Onun dışında ERP rolleri için slash soyun sistemi var. Fakat 10 saat geçmeden soyunamazsın şeklinde bir uyarı veriyor. Onun dışında bir güzel bir hangi sistem var?
Slash anim panel var. Anim panelin içerisinde orada direkt kullanılabilecek animasyonlar ekli.
Anim panel. Evet. Hı hı. Evet, burada hızlı koşmak için bu arada ben de size bir taktik vereyim. Sivil animasyon fiziğini seçtiğimizde hızlı bir şekilde koşabiliyorsunuz. Mesela göstereyim. Bu arada zaten normalde de hızlı koşabiliyorsunuz fakat bu da bir değişiklik olsun. Onun dışında slash market sistemi var. Bu şekilde. Araçlar gayet uygun.
Evet, duruşu falan da değiştiriyor karakterin.
Evet.
Okey.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik mermi sistemine.
Tamamdır.
Slash mermi alarak yazarak görebilirsiniz sistemi. Bu sistemi nasıl kullanıyoruz abi? Onları da anlatsan.
Evet, oyuncu buraya geldikten sonra slash mermi yazıyor. Burada tüm alabileceği silahları kodlarıyla birlikte gösteriyor. Almak istediğin silahın kodunu yazıyorsun. Mermi al komutuyla. Sonra sana diyor ki işte şu kadar şu kadar fiyatlı, onaylıyor musun diyor. Slash mermi onayla ile buradan satın alabiliyorsunuz.
Evet, ben şunu da fark ettim. Mermi yazdıktan sonra bu işlemi yapabilmek için bir illegal birliğe dahil olmanız gerekmektedir gibi bir uyarı veriyor.
Evet, illegal
Yani illegal olmayanlar, illegal birliği olmayanlar, evet, alamıyor.
birliği olmayanlar alamıyor.
Diyelim ki polis sizi kelepçeli bir şekilde bıraktı. Siz polisin elinden kaçtınız. Kelepçe kır yazarak da buradan şey yapabilirsiniz. Şimdi tablet sistemine geçelim o zaman. ATM soygun şeyine.
Tablete geçelim.
Buraya geliyoruz. Slash tablet al. Bir dakika. Bu iki seviye üstü istiyor sanırım. O zaman abi sen de bu sistemi anlat bize.
Ha, aynen. Anlatayım. Bu direkt giren oyuncu para kasıp şey yapmasın diye. E, iki level üstü oyuncular yapabiliyor. Slash tablet al yazdıktan sonra envanterinize bir tablet geliyor. Bu tabletle ATM'leri soyabiliyorsunuz. ATM soyma sistemi şu şekilde. Önünüze bir panel açılıyor. O panelde sayıları doğru yazmanız gerekiyor 2 dakika içinde. Aslında kolay bir sistem. Fakat PD ekibine, Emniyet Müdürlüğü'ne şey gidiyor. Bildirim gidiyor. Soygun yeri. Yani direkt polisler oraya damlıyorlar. Çok güzel roller dönüyor.
Evet, bu arada F11'de de gözüm çarptı. F11'e bir kere basıyoruz. Sonra bir de basılı tuttuğumuzda tüm şeyleri size gösteriyor. Şöyle bir sıkıntı oluyordu normalde.
Evet,
Taksi çağırırken yok şuradayım şuradayım diyordunuz. Yeni gelen bir taksici bunu bilemez. Burada direktmen mesela Güngören'deyim desen taksici F11'den bakıp gelir. Güzel bir sistem.
aynen öyle. Bir de şöyle bir şey. Sunucuda konum sistemi var. Slash konum ID yazdığınız zaman o kişinin F11'de yeri işaretleniyor.
Evet, şu anda bizde de işaretlendi.
Bak mesela, evet, Kaan Mutlu isimli oyuncu size konum atmak istiyor. Kabul etmek için slash konum kabul. Ben bunu kabul ettiğim anda Kaan'ın konumu bana bildirim olarak geliyor.
Evet. Evet. Bana da Berk'inki geliyor şu an. Slash konum mu diyoruz tekrar? Konum. Konum. Konum 7.
Bu şekilde gayet güzel bir sistem bu da. Evet arkadaşlar, geldik. Burası met sistemi değil mi?
Evet. Burada illegaller met topluyor. Topladıktan sonra met sar sistemi var. Met paketle sistemi var. Paketledikten sonra da satmaya gidiyorlar.
Peki bunun için belirli bir level falan var mı?
Yok, bunun için belirli bir level yok. Karakterin illegal olması yeterli.
Biz bir yapalım o zaman. Burada ne yazıyor?
Mesela slash met, tamam, slash met boşluk yardım yazarsan komutlar çıkacaktır.
Yardım. Ha, tamam.
Sonunda H var.
Tamam. Ha, boşluklu, tamam. Met topla diyorum. Met topla. Evet, met aramaya başladım diyor.
Evet, burada topla diyorsun.
Ha.
Burada da mesela çok güzel roller dönüyor buraya.
Met'i bulamama gibi.
Tabii o oranlı olasılığı var. Olasılığa göre sana met bulduruyor ya da buldurmuyor. Burada çok güzel roller dönüyor.
Evet, ben şu an met sar.
Şimdi uyuşturucu baronu olmaya çalışan iki tane aile var. O aileler olduktan sonra, olabildikten sonra yönetim kararıyla burayı sahiplenecekler. Onlar sahiplendiği zaman buradaki roller değişecek tabii.
Evet, güzel bir sistem cidden. Buraya geldim. Ha, iki tane met lazım. Dur o zaman bir tane daha toplayayım. İnşallah toplayabilirsek.
Aynen.
Met topla.
Paketlemek için de 5 tane lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani 2-3 tane toplayıp yapmak mantıklı değil.
Ha.
Bir 50-60 tane toplayıp yaptıktan sonra daha mantıklı.
Evet. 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 Bayağı bir güzel. Evet arkadaşlar, sigara mesleğine geldik. Bu sistemi de anlatırsan abi.
Anlatalım. Burası da illegal bir birliğe dahil olunarak yapılan bir meslek. İllegalleri ayırmamızın sebebi şöyle. Legal zaten bir şekilde parasını kazanıyor ama illegaller daha çok paraya ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden burası da sadece illegallerin yapabildiği bir meslek. Bu gate'i yazılı kodla açıyorsunuz. Açtıktan sonra içeride iki tane sistem var.
Evet, açıldı.
Birincisi sigara. Tur başı 50 bin falan veriyor. İkincisi de içki kaçakçılığı. İçki kaçakçılığı da 80 bin veriyor. Bu şekilde illegaller burada da meslek yapabiliyor.
Hı hı. Evet, gayet güzel meslekler. Bir de sadece illegal birlikleri olan yapıyordu değil mi?
Evet, illegal birliğe dahil olan kişiler yapabiliyor ve birliğin şey
Birlik yardım var mı sunucuda abi?
Tuvalet yok oğlum ya.
Onları da bir soralım. Herkesin istediği.
Birlik yardımı var. Fakat şöyle, hani ekibiyle birlikte gelen birliklere biz yardım veriyoruz. En az 7 kişilik ekip ile gelen birlikler birlik yardımı alabiliyor. Birlik yardımları şu şekilde. Bir tane istedikleri isterlerse holding, bir tane birlik evi normal. Kişiye göre de araç.
Evet. Güzel.
Bu şekilde birlik yardımımız var. Diğer user'lardan onlara öne atabilecek hiçbir şekilde silah, para yardımı verilmiyor.
Hı hı. Bu arada tekstürler gayet güzel. Buraya geliyoruz. Nike. Bu Ramos, bu değişik bir şey. Rusça sanırım. Burger King var. Gayet güzel. Onun dışında onun yanında da pizza mesleği var. Sunucuya yeni geldiyseniz pizza mesleği yapıp rahat bir şekilde para kasabilirsiniz. Onun yanında böyle güzel bir yer var. Restoran map'i var. O hastane bayağı güzel ve ambulans araçları da çok güzel. Onu da bayağı beğendim.
Evet, ambulanslar kendi yapımız, tekstleri falan.
İlgimi çekti. Hı hı. Evet. İstanbul Devlet Hastanesi. Evet, gayet güzel. İnteriyorsuz. Mesela arkadaşlar şöyle düşünelim. Arkadaşınız içeride muayene oluyordur. Siz de burada oturursunuz. Diğer arkadaşlarınızla veya tek başınıza oturursunuz. Diğer hastalarla rol yaparsınız vesaire. Bu arada sunucu bu saatte 15 kişi, gayet güzel.
Evet.
Evet arkadaşlar, tamamen kendi tekstürleri Alfa Haber gayet güzel. Bu arada ilk defa görüyorum kendi sunucusuna özel yapanlardan. Genelde TRT Haber oluyor, yok. Yabancılarsa Los Santos Network gibi değişik şeyler oluyor ama bunlar kendilerine ait Alfa Haber yapmış. Gayet güzel. İçeriye giriyoruz.
Evet.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Ya sunucumuz daha yeni. Text geliştirmeleri olsun, map geliştirmeleri olsun ilerleyecektir. Yani önemli olan şu anki kitle ya da oyun zevki, rol kalitesi.
Diyelim 15.000 M küçük bir motor satıyor. Reklamı gönderdik. Evet, anında gönderiyor size. ID'si ile beraber. Evet arkadaşlar, galeriye geldik. Donate araç galerisi vesaire değil burası. Normal bildiğiniz galeri. Sunucu medium ve aynı zamanda modlu modsuz araçlara da ayrılıyor. Çoğu modlu ve modlu olmasına dair FPS optimizasyonu gayet iyi. Ben şu şekilde anlatayım size, hiç abartmadan, yalan söylemeden. Videoda değilken 70-80 FPS'i gördüm. 90'ı da gördüm arkadaşlar. Gelin burada güzel bir şekilde rolünüzü yapın. Benim neredeyse Berk'le bilgisayarım aynı. Berk, sen şu an kaç FPS alıyorsun?
Kanka şu an mı 60-70 alıyorum.
Evet, 60-70 alıyor. Gayet güzel. Bu arada bizim
Evet, burası
Ama ben ayarları yükselteceğim.
bilgisayarlarımız GTA 5.
zengin galeri.
Hı? Evet, burası zengin galeri. Limuzin vesaire burada satılıyor. Gelip satın alabilirsiniz.
Orta galeri var.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik modifiye sistemine. Tamamen Alpha Roleplay'e ait bir sistem. GTA 5'teki gibi. Zaten ben görüyorum, böyle bir sunucuya gidiyorum abi. Diyor ki GTA 5 modifiye sistemi var mı? İşte bu sunucuda var arkadaşlar. Paranızı da GTA 5'teki gibi gösteriyor. Hadi yapalım o zaman modifiyemizi. Enter. Evet, modifiyemiz bitti. Gayet güzel oldu. Frenlerini falan ayarladım. Bakalım bir deneyelim. Evet, anında duruyor.
Air sistemi falan var.
Evet. Gayet güzel ama ben şu an Air'e eklemedim. Güzel, güzel olmuş. Evet arkadaşlar, gel.
Ben
Evet arkadaşlar, FPS'inizi arttırmanın bir yönü daha var. F4'e basıp tüm modlu araçları kapatabiliyorsunuz ve aktif edebiliyorsunuz. Onun dışında istediğinizde aktif edip açabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, geldik. Genelde şöyle dövüştüğünüzde sizi yeniyorlar. Dövüş şeyi var. Box sistemi. Bunu zaten bilenler vardır illaki aranızda. Biz neyi alalım? Box dövüş stili aldık. Evet. Üstümüze geldi. Tıkladık. Ve sağ tıka basılı tutarken F'ye basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu Kung Fu veya diğer şeylere göre değişir. Bu arada bunu silseniz bile bir etkisi olmuyor. Hala oluyor. Çünkü siz sonuçta o kitabı okudunuz ve öğrendiniz IC olarak. Bu arada biliyorsunuz çoğu yerde araçlar, PD araçları modsuz. Yani modsuz derken low poly modlu ve FPS birazcık bile olsun düşürüyor. Burada hem şu şekilde modlu hem de FPS düşürmüyor. Bak gördüğünüz gibi gayet güzel bu arada burada.
Evet, garaja gel.
Tabii geliyorum.
Garajdakileri de göster.
Geçelim garaja. Hop. Oo, evet. Gayet güzel. Bunlar herhalde başka bir şey için. MIT için falan herhalde bunlar.
Aha, o sivil araçlar.
Evet. MIT için vesaire. Burada ejderler var. Onun dışında çevik kuvvet.
Ejder Yalçınlar.
Evet.
Şimdi çetelere özel basket sistemi de var arkadaşlar. Geliyoruz. Basketbol sahasına hoş geldiniz. Komutları görmek için basket yardım yazın. Yazalım. Basket yardım yazdık.
Şimdi diyeceksin ki abi yazarak nasıl basketbol oynanır? Bunu bintliyorlar. Bindle oynuyorlar. Hani bire bastığın zaman topu alıyor, ikiye bastığın zaman işte atıyor falan.
Evet.
O şekilde daha rahat oluyor.
Şimdi koşalım. Koştuk. Hop. Evet. Otomatik olarak koştuğunuzda smaç atıyor. Gayet güzel. Güzel olmuş. Bir de Berk atsın. Berk at istiyorsan sen de. Bir tane. İzleyişte de bu arada gözüküyor. Animasyonlu olarak. Topun dibine gir.
Nereye gidecek oturuyor haberleri aç.
Post ball, shoot ball. Evet. Smaç atmak için topu tutarken burada size gayet güzel bir şekilde şey yapmış arkadaşlar. Göstermiş. Bu arada Berk'in rol seviyesi gayet iyi. Adam OOC ortamdayken bile del diyor.
Atamadı böyle bir türlü.
<laughs> Şu an komutlara bakıyor. Büyük ihtimal. Neyse bekleyelim bakalım. Şey yap Berk. Potaya doğru koş. Smaç at.
Efim.
Lan
<laughs> Ulan Berk.
Yok yok, direktmen potaya doğru koş.
hala
<laughs> Yok, potaya doğru koş.
Oğlum, Pasbal değil mi?
Yok yok, potaya doğru koş sen direktmen. Space'e basılı tutarak.
Lan potaya doğru ilerlesen smaç atacak.
He.
Heh.
Biliyorsunuz zaten burayı LSPD karşısı. Belediye geldik buraya. Giriyoruz içeri. Girdik. Koşalım. Koşuyoruz. M'ye bastık, sağ tık yaptık. Konuş dedik. Devam dedik. Evet dedik. Burada size ait araçları gösteriyor. Eğer arabanız yoksa zaten böyle bu şekilde boş bir şekilde çıkar. 50 bin lira karşılığı değil mi? 50 bin lira karşılığı plaka değiştirebiliyorsunuz.
Evet, 50 bin lira karşılığı özel plak.
Evet.
Yani oyuncunun istediği tüm plakaları yapabiliyor.
Evet. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, sizin de sevdiğiniz aksesuar sistemi var. Tam da burada. Zaten burayı bilmeyen yoktur büyük ihtimal. Hastanenin yan tarafı AVM. GTA San Andreas'ta AVM olarak geçiyor işte. Biliyorsunuz. Geliyoruz adama, yani NPC'ye sağ tık yapıyoruz. Buradan alabilirsiniz. Ben bir tane almıştım. Slash aksesuar diyoruz. Seçileni yerine ayarla. Buradan ayarlayabiliyorsunuz abi. Şu şekilde. Hop. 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 Bir dakika. Bir dakika. Allah.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gayet güzel oldu. Ben tam ayarlayamadım ama siz tabii ki daha iyisini yaparsınız. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce tabii ki her yerde çekiliş, yani her yerde değil ama yaptığımız tabii ki yerler oldu. Burada da çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Bu Skyline markalı donate aracı size veriyoruz. Bu arada aracın tam okunuşunu bilmiyorum. Kusuruma bakmayın. Gayet güzel bir araç. Bu aracı size hediye ediyoruz. Yapmanız gerekenler sunucunun Discord adresine gelin. Orada size çekilişler diye bir oda açacaklar. Oraya katılıyorum yazıp IC adınızı girmeniz yeterli. Ben abone olun cartçut falan demeyeceğim.
Siz de abone olun ama ya.
Evet, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Genel bir baktığımızda sunucu GTA 5 sistemli haritası olsun. Şu şekilde zaten gözüküyor. Sistemleri olsun, meslekleri olsun. Çok güzel bir görünüşü var. Son kez sözü Burak abiye bırakalım. Anlatsın. Ondan sonra videonun sonuna doğru gelelim.
Ya anlattığımız gibi sunucu rol odaklı bir sunucu. Kitlemizi oluşturmaya çalışıyoruz. Buyurun gelin. Dediğim gibi ekip olsun, her türlü yardım açık. Biz burada bir aile ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Kalıcı bir kitle oluşturmaya çalışıyoruz. Ve oyuncularımız için de tüm isteklerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Buyursunlar, gelsinler. En güzel karşılamayı yaparız inşallah.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Size gelip donate alın, onu bunu demiyorlar. Tabii ki siz kendinize bağlı alabilirsiniz. Tek gereken şey o, gelin abi sunucuda oynayın, kalıcı bir kemik kitle oluşturun abi. Eğlenin. Hem kurucular sevinsin hem siz rahat rol yapın. Bizden bugünlük bu kadar. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sunucunun bu arada tüm her şeyi açıklama kısmında var. IPC, Discord vesaire. Berk'in kanalında abone olmayı unutmayın. Zaten en başta söyledim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.